İnsan kendi kaderini değiştirebilir mi?
Ben bu soruya hem evet hem hayır diye cevap vermek istiyorum. Bu soruya bir farklı bir yerde muhatap olmuştum. Bir öğretmen arkadaşımız aynı sizin dediğiniz gibi insan kaderini değiştirebilir mi hocam dedi. Güldüm, ilk defa böyle bir soruyla karşılaşmıştım. Hatırıma hemen geldi. Hem evet hem hayır dedim. Tabii olay onun beni sorusuyla şaşırtması gibi ben de onu cevabımla şaşırttım açıkçası. Yani nasıl bir sorunun hem evet hem hayır diye iki tane cevabı oluyor. Şöyle bir örnek verdim. Bir kere değiştiremezsiniz çünkü değiştirdim diyebilmeniz için öncekini bilmeniz lazım. Biz öncekini bilmiyoruz dedim.
Hı hı. Hı hı.
Bu manada hayır diyorum, değiştiremezsin. İkincisi, değiştirebilirsin dediğim zaman neye dayanıyorum derseniz, İsrailoğullarından birisi Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a geliyor, elinde hurma var diye biliyorum. Ya Muhammed, bu benim rızkım mı diyor Aleyhisselam. Yersen rızkın diyor. Çok ilginç.
Evet.
Çünkü şöyle bir kendine göre Efendimiz'i alt edeceğini düşünmüştü o kişi. Eğer rızkın deseydi yere atacaktı. Değildir deseydi yiyecekti. Bak rızkım diyecekti. Efendimiz'i haşa izam etmiş kendine göre sayılacaktı. Efendimiz çok ilginç bir cevap veriyor. Yersen rızkın.
Hı.
O zaman şunu anlıyoruz. Yani insanın rızkı gibi her şey, her türlü fiili kendi iradesine bağlı. Yani evet, rızkı yaratan Allah'tır. Ama biz irademizle o rızka ne yapıyoruz? Yürüyoruz.
Hı.
O rızkı istiyoruz. O rızkı irade ediyoruz. Dolayısıyla irade-i külliye de orada bizim irademizle eğer muvafık oluyorsa o rızk bize ne oluyor? Ulaşmış veya o rızk bizim gerçekten nimet olarak rızık defterimize yazılmış oluyor.
Hı. Hı.